Merhabalar, Nursevince Lezzetler mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda ablam var. Ablamın evindeyiz ve ablam iftara misafir kabul etti. Bu güzel börekleri yaptık. Size de şöyle yakından göstereyim. Lütfen tarifimizi sonuna kadar izleyin ve beğenirseniz yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi ben bugün servis yapmadım henüz. İnşallah iftarda sizler için yine bir fotoğraf almaya çalışacağım. Hepinize tekrar tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Her zaman yapabileceğiniz börek tarifi için buyurun izleyelim. Merhabalar. Bugün dondurucu böreği yapacağım. Çıtır çıtır. Fakat dondurucuya koyulmadan direkt pişirilebilir de tabii ki. Şimdi öncelikle malzemelerimi sayacağım. Ben ıspanak ve lor vardı. Bugün ablamın evindeyim. Ablama yapıyorum. Onları kullanacağım. Burada 2 kaşık un ve 2 kaşık nişasta hazırladım. Biraz 2 kaşık kadar sirke var. Üzüm veya elma fark etmez. 1 su bardağı dolusu sıvı yağım var. Sıvı yağından su bardağının haricinde bir de kahve fincanının yarısı kadar daha koyacağım. Yani 220 cc'lik falan olacak. Şimdi bunları hazırlayalım beraber. Öncelikle sirkemi 2 kaşık bırakıyorum. Sıvı yağımı bırakıyorum. Ve 2 kaşık unum, 2 kaşık da nişastam burada karıştırmıştım. Sosumu karıştırdıktan sonra yufkalarımı tezgaha serip çıtır böreğime başlayacağım. Biraz daha sıvı yağ ilave edeyim ben. Bu tarifim de Instagram'da çok aşağılarda kalmış. Tekrar yapayım dedim. Ve blogumda da var. Nişastalı çıtır börek olarak geçiyor. Biraz daha yağ verdim ve karıştırdım. Şimdi yufkalarımı tezgaha seriyorum ve bu sosla yufkamı ıslatacağım. Ben şu şekilde kıvıracağım için yufkanın yırtık olması çok sorun değil.
Şöyle sosumu gezdiriyorum. Bir fırça yardımıyla sürelim sosumuzu. İnşallah kamera şimdi ablamın evinde olunca kamerayı kontrol ediyorum. Şimdi sosumuzu fırça yardımıyla yayıyoruz. Katlamasanız da olur. İkinci yufkayı üzerine verelim. Bu şekilde yapalım bugün. Yırtık gelen yere sos sürmeyiz. Yırtık yufka hem daha ince oluyor hem de daha uygun oluyor fiyatı. Ben genellikle yırtık yufka alıyorum ve hiçbir problem de çıkmıyor kullanırken. Şimdi ikinci yufkamı üzerine açacağım. Bu katına da sos süreceğim. Şimdi masaya sığmayan yufkanızı şu şekilde katlayıp sosun her tarafına gelmesini sağlayabilirsiniz. Toplam 4 yufkayla bu börek oluyor. Siz nasıl isterseniz çoğaltabilirsiniz de. Zaten dondurucuya kaldırırsanız da rulo şeklinde kaldırmanızı tavsiye ederim. Şimdi iç malzememi serpiştireceğim. Şöyle kaşıkla zor oluyor, kusura bakmayın, elimle yapacağım. Benim açıklamalar bölümünde verdiğim linke bakarsanız eğer iç malzemeleri nasıl hazırladığım orada anlatılıyor. Bu malzemeyi ablam önceden hazırlamış, o yüzden sizinle yapamadım malzemeyi. Ispanağı soğanla birlikte kavurmuş. İçerisine lor karıştırdık. Böyle serpiştiriyoruz ve rulo şeklinde yufkamızı katlayacağız. Tabii yufka masaya uzun geliyor, o yüzden Şuraya da biraz vereyim. Şöyle direkt katlıyoruz. Katladıkça kalın bir börek olacak tabii ki. Çok fazla sıkmayın. Ben de içinde az malzeme olunca poğaçayı da böreği de sevmem. İlla ki bol olacak malzemesi. Şimdi bu şekilde hazırladık ya. İsterseniz bunu ortadan kesip streçe sarıp dondurucunuza kaldırabilirsiniz. Ama bugün bizim misafirimiz gelecek. Biz hemen yapacağız. Size şöyle göstereyim, ben ellerimi yıkayıp geliyorum. Ortadan ikiye böldüm. Şimdi şu kenarlarını şöyle alarak şu şekilde kesiyorum. Umarım kamerada gözüküyordur. Şöyle. Eğer dondurucuya kaldıracaksanız lütfen doğramadan kaldırın. Şimdi bunları fırın tepsime dizeceğim. Yemek vaktinde kızartacağım. Üzerlerine yumurta sarısı sürüp kızartacağım. Bu şekilde aynen kestiğim gibi tepsime yerleştiriyorum. Şimdi devam ediyorum. Bu şekilde kesiyorum. Bakın zaten o kadar bereketli bir börek ki çayınızı demleyinceye kadar böreğiniz zaten hazır olacaktır. Sizi fazla oyalamayayım, ben durdurayım. Diğerlerini hazırlayınca yine püf noktalarıyla devam edeceğiz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen eğer beğenirseniz yorumlarınızı yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve sosyal medya hesaplarınızda tariflerimi arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Tabii ki kenarlardan çıkanları ziyan etmiyorum. Onları ben rulo şeklinde sarıp yine tepsinin bir kenarına koyar pişiririm.
Evet, böreklerim hazır. Burada 4 tane yufka var. 4 yufkayla böyle böreklerimiz, işte gördüğünüz gibi küçük bir tepsi hazır. İsterseniz streçleyip buzdolabına kaldırabilirsiniz. Dediğim gibi misafirinizin çayını demlerken böreklerinizi pişirirsiniz. Çıtır çıtır börekleriniz olacak. Şimdi ben yumurta sarılarını sürüyorum. Evet, yumurta sarılarımı da sürdüm. Bu arada fırınımı 150 derecede ısıttım. Isınmış fırına vereceğim. 10 dakika kadar fırın ısınacak. Isınmış fırında 180-200 arası böreklerimiz çıtır çıtır pişecekler. Serviste görüşmek üzere. Hoşça ve dostça kalın. Evet arkadaşlar, böreklerimiz çıktı fırından. Bakın ne kadar güzel gözüküyorlar. Böyle davet sofralarınızda, misafirlerinizde mutlaka deneyin eğer denemediyseniz. Zaten bilinen bir börek. Dediğim gibi dondurucuya da koyabilirsiniz. Bir lütfen şöyle yakından göstereyim. Bir de sesini dinleyin bakalım. Ben bugün servise almayacağım çünkü akşam iftara misafirimiz var. Bu şekilde size göstereceğim. Beğendiyseniz lütfen yapın, mutlaka deneyin. Bakın böyle kat kat bir böreğimiz oldu. Milföy lezzetinde ve çıtır çıtır. Şimdilik tarifimiz bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dostça kalın.